Şükürsüzlüğün akibeti. Bir hükümdarın oğlu attan düşmüş ve boyun kemikleri birbirine girmişti. Öyle ki, boynu, fil boynu gibi gövdesine batmıştı. Başını çevirebilmek için bütün gövdesini döndürüyordu. Yurdundaki bütün doktorlar tedavisinde aciz kaldılar. Yalnız komşu ülkedeki bir doktor, başını eski haline getirebildi ve damarlarıyla kemiklerini düzeltti. O doktor olmasaydı şehzade sakat kalacak, belki de ölüp gidecekti. Şehzade iyi olduktan sonra, onu tedavi eden doktor, şehzade ve hükümdarı ziyarete gitti. Kadirşinaslıktan zerre kadar nasibi olmayan nankör hükümdarla vefasız şehzade, ona hiç yüz vermediler. Doktor, halini onlara belli etmese de, kendisine reva görülen bu nahoş muamele sebebiyle bir hayli üzüldü, incindi. Hükümdarla şehzade utanacakları yerde doktor utanarak başını yere eğdi. Kalkıp giderken şöyle mırıldanıyordu. Ben onun boynunu çevirip eski haline koymasaydım, bugün yüzünü benden çeviremezdi. Doktor, gördüğü bu hakaret karşısında, hükümdarla oğluna bir hikmet dersi vermek üzere şehzadeye bir tohum gönderdi ve şu haberi yolladı. Şehzade bunu buhurdana koyup yaksın. Çok güzel ve şifalı bir tütsüdür. Şehzade doktorun gönderdiği o tohumu yaktıktan sonra dumanından aksırdı. Aksırınca başı eskisi gibi çarpıldı. Hükümdarın emriyle doktoru çok aradılar, fakat bir türlü bulamadılar. Kendisinden özür dileyeceklerdi. Ne çare ki, iş işten geçmişti. Cenab-ı Hakk'a şükürden yüz çevirme ki, yarın mahşer günü boynu bükük kalmayasın.